Mesnevi, Şule, Kavaidi Mukarrere'dendir ki manayı harfi kasti hükümlere mahkum aleyh olamaz ve o manayı harfinin inceliklerine tetkikat yapılamaz. Fakat manayı ismi sadık, kazip her hükme mahal olur. Bu sırra binaendir ki manayı ismiyle kainata bakan felasifenin kitaplarında kainata ait hükümler nefsül emirde örümceğin nescinden zayıf ise de zahire göre daha muhkem görünüyor. Manayı harfi bir şeyin başka şeyleri tanıttırmasına ve bildirmesine manayı harfi denir. Manayı harfi nedir? Bir şeyin başka şeyleri tanıttırmasına ve bildirmesine denir. Manayı ismi bir şeyin sadece kendisini bildirip tanıttırmasıdır. Mahkum aleyh yaptığı fiillerden dolayı kendisine hitabı şer'i teveccüh ve taalluk eden mükellef insan yaptığı fiillerden dolayı kendisine hitabı şer'i teveccüh ve taalluk eden mükellef insan, mahkumun bih mükellef insanın şer'an, dinen, müsbet veya menfi olan fiilleri, sıdk, doğruluk, kazip, yalancı. Bu cümlenin anlaşılabilmesi için nahiv ilminin bazı kaidelerini bilmek lazım geldiğinden şu izahı yapmaya çalışalım. Nahiv alimleri kelimeyi üçe ayırırlar. Fiil, hadiseye ve zamana işaret eden kelimelerdir. İsim, zaman kaydına girmeksizin bir manaya tek başına işaret eden kelime. Harf, kendi başına bir manası olmayıp ancak isim ve fiil gibi manalı kelimelerin manalarını göstermeye vasıta olan kelimedir. Yani harf başkasının manasına hizmetkardır. Bizzat tek başına bir manası yoktur. Örnek olarak Ankara'dan İstanbul'a geldim cümlesinde üç kelime gözümüze çarpmaktadır. Bunlardan Ankara ve İstanbul kelimeleri bir zamana tabi olmadan kendi başına manaları bulunan kelimelerdir ki bunlara isim denir. Geldim tabiri fiil olup bir zaman kaydına girerek geçmiş zaman kendi başına bir manayı kendine taşıyan bir kelimedir. Bu iki kelime sınıfının ortak yanları bir manaların oluşudur. Den ve a kelimeleri ise bir manaya sahip değildir. Ancak den eki Ankara ismine eklenince gelme fiilinin başlangıç noktasını, a eki de İstanbul kelimesine eklenince aynı fiilin bitiş noktasını gösterir. Dan, den, dan ve a ekleri, den ve a ekleri Ankara ve İstanbul kelimelerine eklenince bunlara yeni manalar kazandırırlar. Ama bu eklerin aynı kelimelerle olan bağlantıları kesilince herhangi bir mana ifade etmeyecekleri gayet açıktır. Demek den ve a kelimeleri dan, yani dan da olur, den de olur. Burada örnekte neydi? Ankara'dandı. Dolayısıyla dan. Demek dan ve a ekleri diğer iki kelimenin yeni manalarının anlaşılmasına hizmet eden alet ve vasıtalardır. İşte bu iki ek harf denen sınıftandır.
Dan, mef'ulün min, ayrılma yeri, ah mef'ulün ileyh, yaklaşma yeri. Tekrar olaya dönersek manaya, geldim kelimesini ben geldim şeklinde inceleyecek olursak ben müpteda, geldim ise mahkumun bihtir. Ben geldim hükmünün doğruluğu ve yalanlığı münakaşa götürür. Gelme fiili realiteye yani gerçeğe uygun olsa veya olmasa hüküm özelliğini yitirmez. Bu hüküm sıdka ve ya yalana mahal olur. Gelmişse doğrudur, gelmemişse yalandır. Fakat dan ve a fiillerinde doğruya veya yalana mahal olacak bir hüküm mevcut değildir. Zira kendilerinde başlı başına bir mana yoktur ki bu mana üzerine lehte veya aleyhte bir hüküm tahakkuk etsin. Bu sebeple bu ekler ne müpteda, ne haber, ne mahkumun bih, ne de mahkumun aleyh olurlar. Demek ki manayı harfi kasti hükümlere mahkumun aleyh olamaz. Ancak mahkumun bih ve mahkumun aleyhin maksatlarına vasıta olurlar. Mesela geldim denildiğinde akla gelen nereye sualine İstanbul'a şeklinde cevap verilir. Buradaki a eki gelme fiilinin son noktasının İstanbul olduğunu gösterir. Bunun dışında başka bir manası yoktur. Ama mahkumun bih ve mahkumun aleyh olan ben geldim cümlesinin özellikleri çoktur. Nereye geldim? Geldiğim yerin özellikleri nelerdir? Niçin geldim gibi hususiyetler ile bu hükmün doğruluğu ve yalanlığı üzerinde inceleme ve araştırma yapılabilir. Bu kainat baştan başa zerresinden yıldızlarına kadar bir harf hükmündedir. Nasıl ki örnekte dan ve a eklerinin bir manası yoktu. Lakin tek başına manaları olan kelimelere eklenince onlardan kastedilen manaların anlaşılmasına alet ve vasıta oluyorlardı. Aynen bunun gibi bir harf olan kainatın da bizzat manası yoktur. Ancak Allah'ın isim ve sıfatlarının anlaşılmasına bir alet ve tefekkür edilmesine bir vasıtadır. Örneğin bir gül çiçeğini ele alalım. O çiçeğin yoktan icadının dürbünüyle Cenab-ı Hakk'ın Halik, Alim, Kadir, Bais, Mübdi, Bedi, Mucid, Hakim gibi isimleri bilinir. Yine o çiçekteki güzelliğin penceresiyle Mücemmil, Nakkaş, Bari, Musavvir, Latif, Zahir isimleri tefekkür edilir. Mükemmelen rızıklanması ve ihtiyacının karşılanması lisanı ile Rahman, Vehhab, Rezzak, Mukit, Kerim, Ber gibi isimleri anlaşılır. Yine o çiçek hayatıyla Allah'ın Hay, Kayyum ve Muhyi isimlerine, ölümüyle ise Mümit, Celil, Cebbar ve Kahhar gibi isimlerine işaret ve delalet eder. Adeta o çiçek Esma-i Hüsna'nın bir kitabıdır, tezgahıdır ve aynasıdır. Bir çiçek nasıl ki Allah'ın güzel isimlerini kendinde okutturuyor ve sıfatlarına bir ayna oluyorsa aynen öyle de kainat dahi böyle bir çiçektir. Kıymetini ve manasını dayanağı olan Esma-i Hüsna'dan alır. Demek kainatta sergilenen tedbir, akıbetini bilerek idare etmek, tanzim, nizama koymak, tedvir, dilediği gibi çevirmek, tertip, tavzif, vazifelendirmek, tezyin, süslemek gibi kasıtlı ve bilinçli fiillere kainat mahkumun aleyh ve fail olamaz. Yani bu fevkalade işleri kainat yapıyor denilemez. Bu muazzam ve büyük fiiller cansız, akılsız ve hayatsız sebeplerden bilinemez.
Hem nasıl ki bir harf hakkında tedkikat yapılamaz zira manası yoktur. Öyle de kainat dahi her ne kadar şaşalı ve şatafatlı görünse de bir harf hükmündedir. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını anlamaya ve tefekkür etmeye bir alet ve vasıtadır. Bu sırdan dolayı kainata felsefeciler gibi bizzat bakılamaz ve bu mana ile araştırmaya girilemez. Hatta bu cihette kıymet vermek bile büyük bir hatadır.